Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün son sınava hazırlanıyorum videosunda bahsettiğim gibi gözlüklerimi alacağız. Nereden aldım, kaça aldım, şu an nasıl gözlükler falan filan hepsinden bahsedeceğim. Aslında gözlükler çok önceden hazırlandı fakat alamadım. Bu konu hakkında da değineceğim. Söylenecek çok şey var. O zaman videoya geçelim. Şimdi ne yapacağız ondan bahsedeyim. Şimdi gideceğiz, gözlükleri alacağız. Birkaç eksik göreceğiz. Falan fistan. Bugün biraz yoğun geçecek bir tık. Bir tık yoğun. O zaman yola çıkalım. Evet arkadaşlar, eve geldim. Orucumu açtım, iftarımı yaptım. Ve normalde ben size şey demiştim, işte alışveriş yapacağız falan, yaptık da. Fakat çekemedim. Yani alışveriş merkezi böyleydi. Gerçekten böyleydi. Sebebi alışveriş merkezine girdiğimden beri kafamdaki tek soru şu. Neden burası bu kadar kalabalık? Sanki böyle kıtlık varmışçasına bir kalabalık vardı. Hani böyle sokağa çıkma kısıtlamasını son dakika haber verirlerdi. Böyle herkes marketlere doluşur ya. Öyle bir şeydi yani. Anlatılmaz yaşanır gerçekten. Alışverişimizi falan yaptık. Sıraya girdik. Sıraya girerken aklıma geldi. Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması var. O yüzden millet son eksikleri falan görmeye çıkmış. Gittim, gözlüğü aldım. Nereden aldım, kaça aldım falan hepsini yanıtlayacağım. Ve bu gözlükler normalde daha önceden gelmişti. Fakat ben gidip alamadım. Oralara başka bir videoda değineceğim. Ayrı bir video konusu olabilir. Gözlüklerimi görünüyor mu? Atasun Optik'ten aldım. Önceden buradan almamıştım. Önceki gözlüğümü. Önceki gözlüğüm şu anda yanımda yok. Bakayım yine de sizin için. Yok. Şu anda yanımda değil. Ama zaten öbür videoyu izleyenler, öbür video olmayabilir. Yani şuradan i butondaki videoyu izleyenler zaten biliyorlardır. Son sınava hazırlanıyorum videosunda ve son gün sınava çalışıyorum videosunda zaten takmıştım böyle kare bir gözlük. Çok çirkin. Bu gözlüğüm nasıl? Kaça aldım? Onlardan hemen bahsedeyim daha fazla sizi meraklandırmadan.
Şimdi öncelikle gözlükleri göstereyim. İki tane gözlük aldım. Gözlükler diye o yüzden öyle diyorum. İlk gözlüğümüz bu. Normal, dereceli, UV ışınlarına ve işte bu telefondan falan gelen ışınlara karşı korumalı gözlük. Göz derecem çok fazla yükselmiş. Biri 1.25 falan olmuş. O fazla yükselmemişti. Sağ gözüm 2.25'e çıkmış. Astigmat var o gözümde. Ondan kaynaklı büyük bir ihtimal. Çok fazla olduğu için şimdi ben bunu takıyorum. Aralarında 1.25 derece fark var. 2.5 olmuş bu. O yüzden böyle bir kafam böyle bir değişik oluyor. Bakalım siz bana yakıştıracak mısınız? Ben çok beğendim bu arada. Bu arada şundan da bahsedeyim. Neden Atasun Optik? Neden başka yerlerden almadım? Aldıysam memnun kaldım mı? Bu deneyimlerimden de hemen bahsedeceğim. Önce şöyle bir görelim. Bu gözlüğün modeli damla gözlük şeklinde geçiyor. Damla gözlük demelerinin sebebi de şu. Alt tarafı görmüş olduğumuz şekilde uzun arkadaşlar. Birazcık daha aşağıya doğru uzantısı var. Direkt yani böyle Harry Potter gözlükleri gibi direkt yuvarlak değil. Bu gözlüğümüz böyleydi. Parlama yapmasın, o yüzden şöyle çıkardım. Şimdi hangisi dolu hangisi boş karıştırdım durun. Bir de güneş gözlüğü aldım. Bunu da dereceli olarak aldım. Yani bunun camı değişti ve dereceli oldu. Eski camlarını da veriyorlar. Fakat bunun derecesi yanlışmış. Takınca anladım. Bu arada size şöyle bir görün ya nasıl. Çok güzel değil mi? Ben buna öldüm. Yani cuk oturdu resmen. Kulak kısımları falan da tam. Artık yazın bunlayım. <laughs> Bunun problemi derecelerini maalesef ayarlarken sanırım bir hata yapıldı. Çünkü bu gözlüğü takıyorum. Hem sağda hem solda okuyabildiğim yazıyı bunda okuyamadım. Zaten bunu takınca böyle bir değişik oluyorum. O yüzden bu küçük bir hata arkadaşlar. Bu olabilir. Bana hatta orada göster, hani görebiliyor musun diye de sordular. Aslan firmayla Atasun'la alakalı hiçbir sıkıntı yok. Ben görüyorum dedim ama hani güneş gözlüğü olduğu için o an aklıma yazıları okumak gelmedi açıkçası. Bunda işte baktım yazıları okuyabiliyor muyum diye, okuyabiliyorum dedim. Hani sordular. Şimdi bu gözlüğü de nasıl kapatacağım? Eski camlar da içerisinde. Şimdi daha önceki gözlük deneyimlerimden de bahsedeyim. Bu kalsın ya bence. Daha önceki gözlük deneyimlerimden bahsedeyim. Çarşıda gittiğim XY diyeceğim. X gözlükçü Bize bu camların işte ultraviyole ışınlarına karşı koruduğunu falan fistan söyledi. Fakat böyle bir cam koruması yok. Bana gözlük geldiğinde arkadaşım dedi. Hani böyle bir renk değişimi oluyor ya cama baktığımda. Bakın yeşil falan oluyor. O değişim yoktu. Cam yani normal. Hiçbir şekilde korumasız normal organik cam. Sadece dereceli cam olarak bana sattılar. Ayrıyetten bir de bir daha para aldılar. Tamam biz onu bir daha yapacağız falan filan diye. Y markası çok pahalı. Aldığınız gözlükler çok pahalı. Camlar iyi olabilir fakat fiyatları uçuk. Anladınız mı? Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle bir gözlüğü sadece çerçevesi 900 liraydı. Daha da bir şey <laughs> söylemek istemiyorum orası hakkında. Yani artık gerisini siz hesap edin. Yani biz oraya 1000 lirayla falan çıkacaktık. Sadece çerçeveyle. Ve ben şimdi kaç liraya aldığımı söyleyeceğim. Gözümde şu görmüş olduğunuz muhteşem gözlük artı bu dereceli güneş gözlüğü ve astigmatım için de özel yapıldı. UV ışınlar falan geçirmiyor. Bu iki gözlüğü kaça aldım biliyor musunuz? 553 lira falandı. Dalga geçmiyorum gerçekten. 553 liraya falan aldım ben bu ikisini. Yani daha bir şey söylememe gerek var mı? Ve kampanya vardı. Abime de yapmışlardı o kampanyada. Abim de buradan almıştı. Ve yani gerçekten çok ucuz. Ucuz yani ve harika, gerçekten gözlükler harika. Müthiş. Yani çok kaliteli yani. Ne diyebilirim ki? Bunu ben yakın görüntülerini çektim. O zaman siz o görüntülere bir bakın bakalım. Sizce de güzel miymiş? Evet yani görüyorsunuz. İki gözlük de harika ötesi. Harika. Bayıldım gözlüklerime. 2 yıl garantili. Ayrıca bunu da söyleyeyim. Fakat siz gittiğinizde farklı kampanyalar olabilir. Yani benimle aynı gözlükleri alıp farklı fiyatlar ödeyebilirsiniz. O yüzden şaşırmayın. Eliniz çabuk tutup gidin alın ve bence. Ve gözlük alacaksanız Atasun'dan başka bir yere almanız. Yani bilmiyorum artık bu kadar şey söyledim, bence artık Atasun'da bir gitmelisiniz. Harikaydı. Harika. İlgi, alaka, gerçekten çok ilgililer ve çok alakalılar. Ne şikayetimiz olsa. Mesela ben bunu kullandım. Bir ay sonra şurada boyalarım attı. Götürüyorum, değişiyorlar. Kırıldı mı? Benim hatam dahi olsa en önemlisi bu. Yenisi geliyor. Daha ne diyebilirim? Gidin bütün gözlükçülere sorun. Gittiğiniz bütün gözlükçülere. Hiçbiri bu garantiyi 2 yıl boyunca vermiyor. Kırıldı mı? Kullanıcı hatası deyip hiçbir şey yapmıyorlar. Çerçeve mi kırıldı? Hiçbir şey yapmıyorlar. Boyası mı attı? Yine bir şey yapmıyorlar. Ama burası kırıldı mı? Gel. Değiştirelim. Çok iyi gerçekten. Daha ne söylenebilir bilmiyorum. Çok beğendim.
Harika ya gerçekten. Güneş gözlüğünü de çok sevdim. Güneş gözlüğünü ben böyle kemik tercih ettim. Yani şunun gibi bu ağır oluyor bu gözlükler. Hani şu anda iyi ama güneş gözlüğü olarak çok ağırları var gerçekten. Bu kadar ağır olmasa da. Kemik daha rahat. Bari dedim bu hafif olsun. Zaten bunun derecesi de bir garip. Yani <laughs> bu yapılacak. Ama dediğim gibi onların hatası değil. Onlar bayağı hani işte burası sıkıyor mu falan. Onlar bayağı ilgililerdi. Bu arada Atasun Optik sponsor değil. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Şu anda çekim yaptığımdan daha haberleri yok. <laughs> Ama gerçekten o kadar çok sevdim ki artık bu videoyu dedim çekmeliyim. Çok iyi ya. Bugünümüz böyleydi. Umarım bu video size çok fazla böyle faydalı olmuştur. Çünkü ben bu videoyu çekerken gerçekten çok eğlendim. Hem eğlendim. Çünkü uzun zamandır video atmıyordum. Hem video çekerken eğlendik. Hem size güzel bilgiler verdim. Artık bu bilgileri kullanıp kullanmamak size kalmış. Ama bence yani bu firma kaçmaz ya. Gerçekten harika. Ve ben gözlük seçerken yönlendirmeleri de çok iyiydi. Yani işte mesela ben takıyorum. Mesela Aleyna bu yüzüne birazcık büyük oldu sanki diyorlar ve yönlendirmeleri gayet doğru. İşte ne bileyim işte hani çok iyi yönlendiriliyorsunuz. Gerçekten hani şey diyorsun, bayağı bu işin okulu falan var herhalde. Bayağı okumuşlar çünkü biliyorlar her şeyi. Ben hiçbir gittiğim gözlükçüde bunu görmedim. Takıyor. Beğendim mi Aleyna? Beğendim mi Aleyna? Beğendim mi Aleyna? Hani hiç şey yok. Aleyna sanki bu yüzüne biraz büyük mü oldu? Sanki buralar biraz dışarıda mı kaldı? Hiç böyle bir şeyi hiçbir gözlükçü söylemedi arkadaşlar. Kesinlikle gidin, işinde profesyonel olan insanlara güvenebilirsiniz diyorum. Atasun Optik. Başka da hiçbir şey demiyorum. Evet. Bu vlog videomuz bu kadardı. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Artık bu gözlükle çıkacağım. Fakat ışık parlıyor. Ne olacak bilmiyorum. Yapacak bir şey yok artık. Evet. Videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bu vlog videomuz bu kadardı. O zaman alacalı gelsin. Şöyle yapayım. <laughs> Alacalı gelsin. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yandaki zil işaretini de açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka yine bunun gibi güzel videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.